Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi dört yılında açıklanan verilere göre Kocaeli ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ardından Kocaeli iline ilişkin çeşitli istatistikler paylaşacağım. Kocaeli'de en çok nereliler yaşıyor? Kocaeliler Türkiye'de en çok hangi illerde bulunuyor? Bunları beraber göreceğiz. on ikinci sırada Kandıra var. Kandıra Kocaeli'nin en küçük ilçesidir. Nüfusu elli üç bin sekiz yüz kırk beş. on birinci sırada Dilovası yer alıyor. Nüfusu elli dört bin üç yüz doksan bir. on. Karamürsel. Karamürsel'de nüfus elli dokuz bin dokuz yüz elli iki kişiydi. dokuzuncu sırada Başiskele var. İlçenin nüfusu yüz yirmi bir bin iki yüz yetmiş sekiz. sekizinci sırada Kartepe yer alıyor. Kartepe'de nüfus yüz kırk iki bin yüz yetmiş beş. Önceki yıla göre Kartepe'nin nüfusu beş bin beş yüz elli kişi artmıştır. Geçen sene Kocaeli'de nüfusu en çok artan ilçe Kartepe'dir. yedinci sırada Derince var. Derince'de nüfus yüz kırk altı bin dört yüz dokuz. altıncı sırada ise Çayırova yer alıyor. İlçenin nüfusu yüz elli üç bin üç yüz bir. beşinci sırada Gölcük var. Gölcük'ün nüfusu yüz yetmiş yedi bin dört yüz kırk bir kişidir. dördüncü sırada Körfez yer alıyor. Kocaeli Körfez ilçesinin nüfusu yüz seksen bin yüz otuz bir. Üçüncü sırada Darıca var. Darıca ilçesinde nüfus iki yüz yirmi yedi bin sekiz yüz doksan ikidir. İkinci sırada İzmit var. Kocaeli'nin merkez ilçesi İzmit'tir. İzmit'te üç yüz yetmiş sekiz bin altı yüz elli altı kişi ikamet etmekte. Birinci sırada Gebze var. Kocaeli'nin en büyük ilçesi Gebze'dir. Nüfusu merkezden dahi büyük. dört yüz yedi bin dört yüz otuz altı kişi Gebze'de ikamet ediyor. İl merkezinden daha çok nüfusa sahip olan ilçeleri öğrenmek için köşede bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. iki bin yirmi dört yılında açıklanan verilere göre Kocaeli'nin toplam nüfusu iki milyon yüz iki bin dokuz yüz yedi kişidir. Önceki yıla göre ilde nüfus yirmi üç bin sekiz yüz otuz beş kişi artmıştır. Geçen yıl Kocaeli'de hiçbir ilçenin nüfusu azalmamıştır. Kocaeli nüfus yoğunluğu bakımından Türkiye'de ikinci sırada yer alıyor. Kilometre kare başına ilde beş yüz seksen iki kişi düşüyor. Türkiye'de ortalama nüfus yoğunluğu ise kilometre kare başına yüz on bir kişidir. Kocaeli'de nüfus yoğunluğu Türkiye'nin beş katından fazladır. iki bin yirmi iki yılında Sanayi Bakanlığı'nın açıkladığı bir rapora göre Kocaeli'nin en gelişmiş ilçesi Gebze'dir. Türkiye geneli sıralaması otuz dörttür. İkinci sırada İzmit var. Türkiye geneli sıralaması kırk dört. Üçüncü sırada ise Başiskele var. Başiskele Türkiye'de yer alan tüm ilçeler içinde gelişmişlik bakımından yetmişinci sırada yer alıyor.
Kocaeli'de ortalama yaş otuz üç virgül altıdır. Erkeklerde otuz üç, kadınlarda ise otuz dört virgül birdir. Türkiye'de yaş ortalaması otuz dört. Kocaeli yaş ortalamasına göre Türkiye'de en yaşlı elli beşinci il. Kocaeli'de kayıtlı yabancı sayısı on sekiz bin üç yüz seksen dörttür. Bu sayıya turist olarak bulunanlar, geçici ikamet edenler ve geçici koruma statüsündeki Suriyeliler dahil değildir. Şubat iki bin yirmi dört itibariyle Kocaeli'de yer alan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyeli sayısı elli iki bin sekiz yüz ellidir. Peki Kocaeli'de en çok nereliler yaşıyor? Birinci sırada Kocaeliler var. İlde bulunan beş yüz elli sekiz bin yüz on yedi kişinin nüfusu Kocaeli'ye kayıtlı. İkinci sırada Erzurumlular var. doksan sekiz bin altı yüz elli dört. Üçüncü sırada Sakaryalılar var. yetmiş iki bin iki yüz altmış bir. Dördüncü sırada Karslılar var. yetmiş bir bin on iki. Beşinci sırada ise Giresunlular var. altmış yedi bin dokuz yüz kırk üç. Bu illeri Trabzon, Ağrı, Ardahan, Ordu ve Samsunlular takip ediyor. Kocaeliler Kocaeli dışında hangi illerde ikamet etmekte? İstanbul'da ikamet eden elli dokuz bin iki yüz seksen yedi kişinin nüfusu Kocaeli'ye kayıtlı. Ardından Sakarya geliyor. on üç bin yedi yüz on yedi. Üçüncü sırada Bursa var. yedi bin sekiz yüz kırk iki. Dördüncü sırada İzmir var. yedi bin iki yüz yirmi iki. Beşinci sırada ise başkent Ankara var. altı bin dört yüz altmış altı. Bu illeri Yalova, Antalya, Muğla, Tekirdağ ve Balıkesir takip ediyor. iki bin yirmi üç yılında Kocaeli'de on dört bin dokuz yüz yetmiş altı çift evlenmiştir. İlde ortalama ilk evlenme yaşı erkeklerde yirmi sekiz virgül beş, kadınlarda ise yirmi altıdır. Her iki ortalama da Türkiye ortalamasının üzerinde. Kocaeli'de geçen sene iki yüz yetmiş beş tane akraba evliliği yapılmıştır. Tüm evlilikler içindeki oranı yüzde bir virgül sekizdir. Kocaeli bu alanda Türkiye'de kırk beşinci sırada. iki bin yirmi üçte Kocaeli'de dört bin yedi yüz altmış yedi çift boşanmıştır. Kaba boşanma oranı binde iki virgül yirmi sekizdir. Yani orana göre Kocaeli Türkiye'de en çok boşanma olan on yedinci il. Kocaeli'nde evlenme çağına gelmiş dört yüz kırk yedi bin üç yüz kırk beş kişi hiç evlenmemiştir. bir milyon otuz yedi bin altı yüz otuz beş kişi evlenmiş, yetmiş beş bin dört yüz elli dokuz kişi boşanmış, seksen bin üç yüz doksan üç kişinin ise eşi ölmüştür. Kişi başına gayri safi yurt içi hasıla iki bin yirmi iki yılında Kocaeli'de on sekiz bin iki yüz altmış dokuz dolardı. Kocaeli bu alanda Türkiye'de birinci. Yani kişi başına gayri safi yurt içi hasılanın en yüksek olduğu il Kocaeli. Kocaeli'nde okuma yazma bilmeyen yirmi dokuz bin beş yüz altmış altı kişi vardır. Buna karşın dört yüz doksan üç bin altı yüz seksen iki kişi lise mezunu, üç yüz yirmi beş bin elli beş kişi yüksekokul mezunu, otuz sekiz bin iki yüz doksan üç kişi ise yüksek lisans ve üzeri bir dereceye sahiptir.
Şimdi de iki bin yirmi üç yılında Kocaeli'de çocuklara verilen en popüler isimleri birlikte görelim. Erkekler bakımından birinci sırada Alparslan var. üç yüz kırk altı çocuğa bu isim verilmiş. Onu Göktuğ, Ömer Asaf, Metehan ve Kerem isimleri takip ediyor. Kız bebeklerde ise en popüler isim Asel. iki yüz yirmi sekiz bebeğe Asel ismi verilmiş. Ardından Defne, Asya, Zümra ve Zeynep isimleri gelmekte. Kocaeli'de bulunan en yaygın soy isim ise Yılmaz. İlde ikamet eden otuz üç bin iki yüz elli beş kişinin soy ismi Yılmaz'dır. Ardından Kaya, Demir, Aydın ve Yıldız soy isimleri geliyor. Ocak iki bin yirmi dört itibariyle Kocaeli'de trafiğe kayıtlı motorlu kara taşıtı sayısı beş yüz yirmi üç bin kırk bir'dir. Bunlardan üç yüz bin sekiz yüz elli sekiz tanesi otomobil, altmış dört bin üç yüz on iki tanesi motosiklet, yedi bin yüz yirmi tanesi otobüs, seksen dokuz bin dokuz yüz seksen yedi tanesi kamyonet, yirmi yedi bin dört yüz otuz altı tanesi kamyon, yirmi bin sekiz yüz altmış dokuz tanesi ise traktördür. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün açıkladığı verilere göre bin dokuz yüz yirmi dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında Kocaeli'de ölçülmüş en yüksek hava sıcaklığı kırk dört virgül bir santigrat derecedir. on üç sıfır yedi iki bin tarihinde ölçülmüştür. En düşük hava sıcaklığı eksi on sekiz santigrat derecedir. sıfır dokuz sıfır iki bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde ölçülmüştür. En yüksek kar kalınlığı doksan santimdir. sıfır dört sıfır iki bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde ölçülmüştür. bin dokuz yüz yirmi dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında Kocaeli'nin ortalama sıcaklığı on dört virgül dokuz santigrat derecedir. iki bin yirmi dört il nüfuslarını öğrenmek için ekranda bulunan videoya tıklayabilirsiniz.